Ağamıza teslim ediyor.
Oğlum sen göbeklisin sana.
Olsun.
Yani burada elinden geldiği kadar illa üç yüz, beş yüz, iki yüz isimler okusun, o arkadaşlar da yardımcı olsun.
Yardımcı olan arkadaşlarımız, destek
Var mı? üç yüz, beş yüz, yüz, iki yüz.
Köyümüzün iki bin on üç iki bin on dört yılını bağlayan yılımızın ağası Dursun Gökhan Bey'dir. Üç buçuk milyarla ağalık koltuğuna oturmuştur. Teşekkür ederiz. Ayrıyetten bir dur ya. Ayrıyetten yüz milyon, üç yüz milyon, iki yüz milyon bağışta bulunmak isteyen abilerimiz de bağışta bulunabilirler. Teşekkür ederim.
Mehmet Ali Karabulut'tan yüz milyon.
Mehmet Ali Karabulut'tan bağış olarak yüz milyon. Teşekkür ederim. Alkış.
Hadi bakayım arkadaşlar, köylüler. Yani bu sizlerin yardımıyla olacak.
Bekir ağa.
Ha.
Gel bakalım Bekir ağa.
Eğer üzerinde olmayabilir ama burada ismini yazdırsın, yardım edecek arkadaşlar.